Bu haberi özel haber olarak yapan kişi de öyle zannediyorum ki bunun bedelini ağır ödeyecek. Öyle bırakmam onu.
Valla bizim için zor günler değil, Erdoğan için daha zor günler bence.
İn aşağı! Bak şöyle. Dokunma bana! İn aşağı! Dokunma! Niye? Dokunma! İn aşağı! Dokunamazsın. Şimdi iniyorsun. Tamam, in aşağı!
Vallahi ve billahi o silahlar Türkmenlere gitmiyordu. Bilerek söylüyor. İddia ederek söylüyorum.
Nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz?
Bizim o bölgeyle irtibatımız var.
Büromu kısaca size tarif edeyim. Bir penceresinden mezarlığa bakıyor, diğer penceresinden adliyeye bakıyor. Bunun son derece sembolik olduğunu düşünürüm.
Şimdi bazıları diyor ki Başbakan Erdoğan diyordu ki onların içinde silah yok. Yahu varsa ne olacak, yoksa ne olacak?
Cumhurbaşkanı önceki gün silah taşınsa ne olur, taşınmasa ne olur dedi. Ben aynı şekilde o halde yayınlansa ne olur, yayınlanmasa ne olur? Gazeteci olarak benim görevim kamuoyu bundan haberdar etmek. Bugün olsa yine yayınlarım. Kamuoyu iyi ki bunları öğrendi. İyi ki Cumhurbaşkanı dün silahsa silah ne olmuş yani deme noktasına geldi. Böyle diyerek bu görüntülerin montaj olduğu, sahte olduğu, yanıltıcı olduğu iddialarını da boşa çıkarmış oldu. Yani kabul etti. Bu bile bize yönelik suçlamanın düşmesi için yeterlidir diye düşünüyorum. Cumhurbaşkanı silahsa silah ne olmuş yani diyorsa ben de haberse haber ne olmuş yani diyorum.
Haber yazdım, tutuklanmak üzereyim.
Evet. Biz bu halkın bilgi alma hakkını savunuyoruz. Ve iktidarın yalan söylemesine karşı bizim bunu ifşa etme özgürlüğümüzü savunuyoruz. Ve dolayısıyla bu bir ip çekme yarışıysa devletin saklama ve yalan hakkıyla halkın bilme hakkı arasında biz o sınırı mümkün olduğunca bu tarafa doğru çekmeye çalışıyoruz. Burada ne kadar kalabalık olursak o kadar boğabileceğiz yalanları. Ama ne kadar azalırsak o hakkımız o kadar elimizden alınacak.